Bak tek bir şey anlatacağım. Şu beş euro Avrupa'da çoğu ülkenin kullandığı para biriminden. Adam bunu kazanmak için yarım saat belki çalışmıyor. Şu yüz lira burada bizim milletimiz kazanmak için sekiz saat çalışıyor günde. Şu şuna eşit. Yarım saatlik emekle sekiz saatlik emek eşit. Anladın mı dayıcım? Bak ben sana bunu anlatmaya çalışıyorum.
Anladım. Sen, sen, sen
Sen kendini Afrika'yla kıyaslama abi. Adam üniversite sınavına girecek, kendisi otuz binde. Adam kendini bir milyoncu kişiyle mi kıyaslıyor, yirmi bindekiyle mi kıyaslıyor? Sen kendini bununla kıyaslayacaksın dayı. Çünkü biz gelişmekte olan ülkeyiz. Aç ülke değiliz. Anladın mı? Ben sekiz saatlik emekle.
bak maşallah senin, el, senin elinde dolar var.
Bak ben...
Biz, bizde, bizde dolar da yok bak.
Ben, ben sekiz saat...
Sende dolar falan var bak maşallah.
Dolar değil dayı, bak bunun euro olduğunu bile bilmiyorsun.
Bizde euro, euro işte. Demek euro bilmiyoruz işte biz.
Yani ondan sonra sen oy kullanacaksın.
Baltimore, İzmir, Ghostface Kilas. Barbekü grill ya da mangal Şivas. Kamyon tır çeker Kangal Sivas. Atlanta trap arabesk var biraz. Spotify, YouTube bonservis al. Turne ve yollar konser plan. T V'de kurtlar son ses biraz. Eski bölüm.